Bak.
Tamam. Oo, bunun içine kırıyoruz değil mi?
Yani kırıyor.
Veysel abim harika bir şey oldu bu abi ya. Şimdi en sonunda tereyağlı yumurtamız mı geliyor abi?
Evet. Evet, evet. Aynen öyle.
Oo.
Şimdi bunu böyle alıyoruz. Okey. Tamam.
Veysel abim eline koluna sağlık baba.
Helal hoş olsun, afiyet olsun.
Kaç lira baba bunun fiyatı?
Bu otuz beş lira.
otuz beş lira.
Evet.
Detaylar videonun altına bırakacağım ben size. Bana afiyet olsun.